Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere ailecek izleyebileceğiniz sıcak ve duygusal bir filmden bahsetmek istiyorum. Cennetin Çocukları ya da orijinal adıyla Children of Heaven. Bu film sadece izleyenlerin kalbinde derin izler bırakmakla kalmıyor. Aynı zamanda pedagoglar tarafından da tavsiye edilen, çocuklar ve aileler için anlamlı dersler içeren bir yapım. Filmimiz İran sinemasının en güzel örneklerinden biri ve Majid Majidi'nin yönetmenliğinde hayat bulmuş. 1997 yapımı olan bu film, 1 saat 29 dakikalık bir süreye sahip. IMDb'den de oldukça etkileyici bir puan almış. Bu yüksek puan bile aslında filmin ne kadar etkileyici olduğunu gösteriyor. Cennetin Çocukları, yoksul bir ailenin iki çocuğu olan Ali ve Zehra'nın hikayesini anlatıyor. Ali, kız kardeşi Zehra'nın ayakkabılarını kaybedince bunu ailesine söylemek yerine kendi aralarında çözmeye karar verirler. Ali, okula giderken Zehra'nın ayakkabılarını ödünç alır ve bu basit görünen hikaye büyük bir fedakarlık ve kardeşlik öyküsüne dönüşür. Bu film neden izlenmeli? Çünkü Cennetin Çocukları, sadelik ve masumiyetle dolu bir dünyayı gözler önüne seriyor. Çocukların saf duygularını ve zorluklar karşısındaki dayanıklılıklarını izlerken, aslında küçük şeylerin ne kadar değerli olduğunu hatırlıyoruz. Filmin verdiği mesajlar, aile bağlarının ve empati kurmanın ne kadar önemli olduğunu bizlere tekrar tekrar gösteriyor. Bu film, özellikle aileler ve çocuklar için çok değerli. Çocukların sorumluluk duygusunu, yardımlaşmayı ve dayanışmayı öğrenmelerini sağlarken, aynı zamanda ebeveynler için de çocuklarının dünyasına dair çok şey öğretebilecek bir yapım. Ayrıca, duygusal ve anlamlı filmlerden hoşlanan herkesin ilgisini çekecektir. Eğer bu tarz filmleri seviyorsanız, Cennetin Çocukları kesinlikle izlemeniz gereken bir başyapıt. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız, hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bir sonraki film önerimizi kaçırmayın. Bu filmi izledikten sonra yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınız hem bize hem de diğer izleyicilere ilham kaynağı olacaktır. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum.